Ayaş yollarından aştım da geldim. Ankara Ayaş. Can Gezikolikler, Ankara ilimiz Ayaş ilçesine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan Ayaş şehrimizde sırasıyla Hititliler, Romalılar ve Bizanslılar egemenlik kurmuştur. Malazgirt Savaşı'ndan sonra da yörede Selçuklular hakimiyet sağlamıştır. Ayaş denilince enfes lezzetteki dutu, hele bir de efsane kıpkırmızı domatesinin çok meşhur olduğunu sanırım duymayan kalmamıştır. Öyle ki dut üretiminde ülkemizdeki en önemli merkezlerden biri haline gelen Ayaş şehrimizden dünyanın dört bir tarafına dut ihracatı yapılmaktadır. Tarihe ışık tutan kadim yapıtları ve görülmeye değer muhteşem doğal güzellikleriyle gören herkesi adeta mest eden Ayaş şehrimizde bizlerin yolunu dört gözle bekleyen adrenalin ve heyecan dolu bir güzellik. Asartepe Kanyonu, ahşap işlemeli enfes bir mimari, Bünyamin Ayaşi Camisi, kadim şehir Ayaş'ın en ulu en eski mabeti Ulu Camii, Hacı Veli Mahallesi'nde gösterişten uzak, sade ve çok kadim Killik Camisi, dertlere derman inşallah Karakaya Kaplıcası, ülkemizin bakanlık ruhsatlı ilk termal kaplıcası Ayaş içmesi ve kaplıcası, haftanın her günü açık, dört bir tarafı buram buram organiklik kokuyor. Yöresel Ayaş Pazarı, enfes lezzetli tadıyla o bir efsane. Ayaş domatesi, muhteşem damak tatlarıyla nam salmış Ayaş mutfağından lezzeti dillere destan Ayaş kapama, yörenin sevilen çorbası Ayaş usulü düğün çorbası, damak çatlatan enfes bir yöresel lezzet, önlüğün körü yemeğini hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Ayaş'ın kadim tarihi. Başkent Ankara'nın kuzeybatısında bulunan Ayaş ilçemiz şirin ve tarihi bir destinasyondur. Can Gezikolikler, çok eski bir yerleşim alanı olan Ayaş'ta birçok medeniyet hüküm sürmüştür. Ayaş kelime anlamı olarak parlak, aydınlık bir gece olarak ifade edilmektedir. Esasında bir Türkmen oymağı olan Ayaş, Oğuz Türklerinin Bozok koluna bağlıdır. Beş büyük piskoposluk merkezinden biri olan Minuzos şehri Selçuklu İmparatorluğu tarafından Yüce Allah'ın izniyle fethedilmiş ve böylelikle Ayaş oymağı bu bölgeye yerleştirilmiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde o dönemki nüfusun bugünkünden daha yoğun olduğu anlaşılmaktadır. Türklerin bölgeyi fethinden sonra Ayaş'ta sırasıyla Moğol Devleti ve İlhanlılar hakimiyet sürmüştür. bin üç yüz yılların ortasında ise Osmanlı Sultanı Orhan Gazi zamanında Osmanlı Devleti hakimiyetine Yüce Allah'ın izniyle geçmiştir. Ayaş, Türklerin Anadolu'ya gelişinden itibaren Türk hakimiyetinin hüküm sürdüğü bir Türk toprağıdır. Aynı zamanda Cumhuriyetimizin ilk ilçelerinden olan Ayaş'ta bin sekiz yüzlü yıllarda ise belediye teşkilatı kurulmuştur. Can Gezikolikler. Adrenalin ve heyecan dolu bir güzellik. Asartepe Kanyonu. Devasa büyüklükte ve haşmetli görünümdeki Asartepe Kanyonu gören Can Gezikolikleri adeta kendisine hayran bırakmaktadır. Ayaş seyahatinizde ilk gezilecek destinasyonlardan biri olmaya aday Asartepe Kanyonu'nda ister yürüyüş yapın, isterseniz manzaraya karşı seyre dalın. Gezinizin her anında ise fotoğraf çekmenizi ve bu güzel enstantaneleri adeta ölümsüzleştirmenizi tavsiye ediyorum Can Gezikolikler. Macera dolu, adrenalin dolu bir gezi sizleri bekliyor. Sefanız bol olsun inşallah Can Gezikolikler. Ahşap işlemeli enfes bir mimari Bünyamin Ayaşi Hazretleri Camisi. Ayaş şehir merkezinde yer alan Bünyamin Ayaşi Hazretleri Camisi ahşaptan yapılmış bir cami olup enfes güzelliği ve insana huzur veren zerafeti ve estetik mimarisiyle adeta göz doldurmaktadır. Can Gezikolikler. Yapılan çalışmalara göre bu muhteşem mabetin on altıncı yüzyılda inşa edildiği tahmin edilmektedir. Yapımı sırasında yöre halkı ve Bayramiye tarikatı tarafından önemli destek görmüştür. Bu yüzden de camiye tarikat önderinin ismi verilmiştir. Kendine özgü mimarisi ve sadeliği ise adeta ev ortamını andıran cami her gün ibadete ve ziyarete açıktır. Sizler de Ayaş gezinizi muhteşem bir mimari eser ile taçlandırmak istiyorsanız Bünyamin Ayaşi Hazretleri Camisi'ni mutlaka gezi programınıza almayı sakın unutmayın Can Gezikolikler.
Suyun içinde sanat olduğu mekanlar, Paşa Hamamı ve Çeşmesi. Ayaş şehir merkezindeki Karakaya Caddesi'nde bulunan Paşa Hamamı ve Çeşmesi Selçuklular tarafından inşa edilmiştir. Can Gezikolikler. Üzücü bir durumdur ki çeşme şu an kullanılmamaktadır. Yıllar boyunca hizmet veren hamam ise günümüzde sergi salonu olarak hizmetine devam etmektedir. Sergi salonu içerisinde geçmiş yıllara ait hamam kültürü ve hamamda kullanılan eşyalar, kıyafetler gözler önüne serilmektedir. Can Gezikolikler. Can Anadolu'nun hijyen kültürünü bizzat yerinde görmek istiyorsanız mekanı ziyaret etmeyi unutmayın inşallah. Ayaş'ın en ulu, en eski mabeti Ulu Cami. Kadim Ayaş şehrimiz için çok büyük bir değere sahip olup Ayaş şehrimizin en eski yapıtları arasında yer almaktadır. Ulu Cami Ayaş ilçemiz Sinanlı köyünde bulunmaktadır. Kim tarafından yapıldığı kesin olarak belli olmayan cami bin beş yüz kırk yedi senesinde inşa edilmiştir. Ulu Cami'nin ilk yapıldığı sıralarda minaresi kullanılmaz halindeyken yirminci yüzyılda yenilenerek kullanıma açılmıştır. Günümüzde Ulu Cami ibadete ve ziyarete açıktır. Can Gezikolikler. Gösterişten uzak, sade ve çok kadim Killik Camii. Ayaş şehir merkezinde Hacıveli Mahallesi'nde yer alan Killik Camii bin beş yüz altmış senesinde yapılmıştır. Can Gezikolikler. Killik Camisi diğer camilere göre biraz daha sade ve gösterişten uzak kalmıştır. Çok ilginç bir durumdur ki tıpkı Ulu Cami'nin minaresi gibi Killik Camisi'nin minaresi de kullanılmaz haldeyken yirminci yüzyılda restore edilmiştir. Yıllar boyunca da cami yenilenmeye devam etmiştir. Günümüzde ibadete ve ziyarete açıktır Can Gezikolikler. Dertlere derman inşallah Karakaya Kaplıcası. Dertlere derman inşallah Karakaya Kaplıcası Kırevler mevkiinde bulunmaktadır. Selçuklu döneminde inşa edilen kaplıcanın suyu ortalama otuz iki derece olarak tespit edilmiştir. Kadın ve erkekler için ayrı ayrı odacıklardan oluşan kaplıcanın dört adet özel banyo bölümü vardır. Kaplıca suyunun en çok romatizma rahatsızlıklarına Yüce Allah'ın izniyle iyi geldiği söylenmektedir. Can Gezikolikler. Ülkemizin bakanlık ruhsatlı ilk termal kaplıcası Ayaş İçmesi ve Kaplıcası.
Ayaş kaplıcalarının en büyük özelliği Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsat almış olan ilk termal kaplıca olmasıdır Can Gezikolikler. Suyun sıcaklığı ise ortalama elli iki derece olarak tespit edilmiştir. Saymakla bitmeyecek olan termal suyun özellikle romatizmaya, cilt hastalıklarına ve nöroloji hastalıklarına Yüce Allah'ın izniyle iyi geldiği bilinmektedir. Ayaş şehrimiz özellikle işmeceleriyle çok meşhurdur. Nitekim uzun yıllardır Anadolu halkının şifalı işmece sularıyla tanıdığı Ayaş şehrimiz hamam ve kaplıcalarıyla da ismini duyurmaya çalışmaktadır. Kaplıca etrafında bulunan otelleri bütçenize ve zevkinize göre tercih ederek tedaviniz boyunca kalabilirsiniz inşallah. Can Gezikolikler. Türkülerin başkenti Ayaş. Ayaş şehrimiz dillere adeta name olmuş, ram olmuş, çok sayıda Türkiye mesken olmuştur sevgili Can Gezikolikler. Bunlardan sadece birkaçı: ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Dil neden takılmış keman kaşlara? Ayaş yollarından açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim gibi tarihe tanıklık etmiş, kültürümüze say olmuş eserlerdir. Gelin şimdi hep birlikte en meşhur Ayaş yollarından açtım da geldim türkümüzün dizelerine hep birlikte bir kulak verelim inşallah. Ayaş yollarından açtım da geldim, boyunu boyuma ölçtüm de geldim. Yalnız yollara düştüm de geldim, yandım anam yandım, yandırma beni, seviyorum diyerek kandırma beni. Ayaş yollarında kervanın mı var, beni öldürmeye fermanın mı var? Dediler ki nazlı yarın geliyor, yoluna gitmeye dermanın mı var? Yandım anam yandım, yandırma beni, seviyorum diyerek kandırma beni. Yandım anam yandım, yandırma beni, seviyorum diyerek kandırma beni. Görüntüsü ayrı güzel, lezzeti ayrı güzel. Ayaş dutu. Ayaş denilince lezzeti dillere destan dutunun meşhur olduğunu sanırım duymayan kalmamıştır Can Gezikolikler. Öyle ki dut üretiminde ülkemizdeki en önemli merkezlerden biri olan Ayaş şehrimiz dünyanın dört bir tarafına da dut ihracatı yapmaktadır.
Profesyonelce üretim yapılan yörede duttan pestil, dut kurusu ve pekmezi gibi enfes lezzete ve harika görünümde ürünler üretilmektedir. Dutun en büyük faydaları arasında özellikle sindirim bozukluklarına Yüce Allah'ın izniyle iyi geldiği ve ağız yaralarını da hemen iyileştirdiği söylenmektedir. Zor bir süreç sonuçta yetişen dutlar için Ayaş şehrimizde her yıl belirli tarihlerde festivaller düzenlenmektedir. Büyük bir coşkuyla kutlanan festivallere katılmanızı önemli tavsiye ederim Can Gezikolikler. Dört bir taraf buram buram organiklik kokuyor. Yöresel Ayaş Pazarı. Haftanın hemen her günü açık olan ve uygun fiyatlarla satılan Ayaş yöresel pazarına mutlaka gelin Can Gezikolikler. Her şeyin doğal şekilde üretildiği ve mis gibi kokuların yayıldığı pazarda neredeyse mevsimlik gıda ürünlerinin hepsi bulunmaktadır. Buram buram organikliğin koktuğu pazarda her şeyden kilo kilo, kucak kucak kendiniz ve sevdiklerinize alıverin gari. Hem köylü esnafımızın yüzü gülsün hem de sizlerin damak tatları doğal ürünler ile şenleniversin gali Can Gezikolikler. Enfes lezzetli tadıyla o bir efsane. Ayaş domatesi. bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren tek fideden bir kasa ürün verecek kadar verimli ve lezzetli olduğundan Ayaş şehrimizde ün salmıştır Can Gezikolikler. En önemli özelliği ise ince kabuklu ve bol sulu olmasıdır. Fakat ince kabuk olduğundan raf ömrü nispeten kısadır. Bu yüzden Ayaş domatesi marketlerde çok fazla yer alamamaktadır Can Gezikolikler. Ayaş'ın muhteşem lezzetleri Ankara tava, çubuk turşusu ve Beypazarı kurusu ve Ankara simidi. Önlüğün körü. Başkent Ankara'nın bilinen en meşhur damak tatları arasındadır Can Gezikolikler. Şimdi Ayaş yöremizin de en önemli lezzetlerinden önlüğün körü nasıl yapılır hep birlikte öğrenelim inşallah. Damak çatlatan efsane bir yöresel lezzet önlüğün körü. Daha önceden evlerde marifetli ev hanımları tarafından kesilerek hazırlanan erişte aslında bir nevi kısa makarna olarak da adlandırılmaktadır. Erişte kaynayan suya atılır. Ardından ne çok pişmiş ne de az pişmiş çiğ bırakmadan haşlanır ve süzgeçle süzülerek bir kaba alınır. Sonra sunum yapılacak tabak alınarak daha önceden yağda kavrulan ve lezzetine inşallah lezzet katsın diye ceviz de eklenir.
Kıymalı harçla hazırlanır ve sunum yapılacak tabağın altına süzerek kenara aldığımız erişte bir güzel yayılır. Üzerine ceviz ile lezzetine lezzet katılan kıymalı harç da konularak fırında bir güzel pişirilir. Üzerine arzuya göre yoğurt ve salçalı sos ve tabii ki nane aromasıyla damaklarda unutulmaz bir lezzet bırakır. Önlüğün körü yemeğimiz gelip tatmak isteyen can gezikolikleri Ayaş şehrimizde sabırsızlıkla beklemektedir. Yörenin sevilen çorbası Ayaş usulü düğün çorbası. Birçok düğün merasiminin vazgeçilmezi. Düğün çorbasının yapılışına geçersek geniş bir kaba kıyma, tuz ve karabiber alınır ve iyice yoğrulur cangizikolikler. Bir süre dinlenen karışımdan fındık büyüklüğünde köfteler hazırlanır. Bir tepsi içerisine bir miktar un eklenir ve hazırlanan köfteler bir güzel una bulanır. Bir tencere içerisine tereyağı ve salça eklenip bir süre kavrulur. Üzerine sıcak su da eklenir ve hemen ardından kısık ateşte kaynamaya bırakılır. Kaynamaya başlayınca tencere içerisine hazırlanan köfteler, yıkanmış pirinç ve tuz eklenir. Kısık ateşte pirinçler yumuşayıncaya kadar pişirilir. Sıcak olarak servis yapılır. Afiyetle de bir güzel yenilir inşallah. Sevgili Cangezikolikler. Lezzeti dillere destan Ayaş kapama. Pişirmesi biraz zaman aldığı için sabır isteyen bir yemek olan kapamanın tarifine gelin hep birlikte bakalım inşallah Cangezikolikler. Kırmızı et soğanla birlikte bir kapta tuz ve karabiberle bir güzel harmanlanır. Daha sonra küpün içerisine hazırlanan karışım dökülür. Testinin ağız kısmı tencereye, taban kısmı yukarıya gelecek şekilde tencerenin ortasına yerleştirilir. Tencerenin içerisine bir miktar su eklenir. Ocağa alınan tencereye biraz da tuz ilave edilir. Su kaynadıkça buharla birlikte testi içindeki etler pişecektir. Bu süre yaklaşık iki saat sürebilir. Ayrı bir tencerede iki su bardağı nohut suyun içinde haşlanır. Et iyice piştikten sonra pilav hazırlamak için pirinç suyun içerisine bırakılır. Pirinçler pişince küple birlikte tüm tencereyi kapatacak bez örtüyle üzeri kapatılır. Bir süre dinlendikten sonra küp yukarı doğru çekilir. İçindeki et pilavın üzerine dökülür. Yemeğimiz artık servise hazırdır. Yapacaklara afiyet olsun şimdiden inşallah. Cangezikolikler. Ayaş ilçemize ulaşım. Bağlı olduğu Ankara ile Ayaş ilçemiz arası mesafe Ayaş-Ankara yolu üzerinden yaklaşık altmış beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise bir saattir Cangezikolikler.
İstanbul ile Ayaş arası mesafe Anadolu ve Kuzey Marmara Otoyolu üzerinden yaklaşık dört yüz otuz beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise beş saattir. İzmir ile Ayaş arası mesafe ise D üç yüz E doksan altı üzerinden yaklaşık beş yüz yetmiş beş kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise yedi buçuk saattir. Hava yolu ile Ayaş şehrimize gelmeyi düşünen can gezikolikler için ise bölgeye en yakın havalimanı Ankara Esenboğa Havalimanı'dır. Havalimanı ile Ayaş arası mesafe Ankara çevre yolu üzerinden yaklaşık doksan kilometredir. Havalimanına geldikten sonra havalimanı Ayaş seferi yapan otobüslerle ortalama bir saat on beş dakikada ulaşım sağlayabilirsiniz inşallah. Can Gezikolikler. Ayaş şehrimize direkt demiryolu hattı bulunmamaktadır. Demiryolunu tercih edecek can gezikolikler için ise en yakın tren istasyonu Ankara Sincan Tren Garı'dır. Dutun ve domatesin başkenti Ayaş'a yelken açın. Can Gezikolikler, bir seyahat durağının daha sonuna Yüce Allah'ın izniyle gelmiş bulunmaktayız. Organik ürünlerin merkezi, buram buram organiklik ve doğallık kokan, güler yüzlü insanlarıyla sizleri karşılayan, halen tarihin içinden çıkıvermişçesine tarihi evleri ve mekanları ile Ayaş şehrimiz sizleri bekler, yollarınızı gözler. Bir başka seyahat durağında daha buluşmak dileğiyle sağlıcakla, huzurla, elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın. Huzurla, elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.